Dedik ki hırsızlık yapmayın. Bakın Erdoğan bunları hepsini topluyor. Anı geldiğinde hepinizi Cumhuriyet Halk Partisi'nin tamamını al aşağı edecek. Bu kirli insanlarla, bu namussuzluk yapanlarla, hırsızlık yapanlarla bir aranızı açın. Cumhuriyet deyin. PKK ile ilişkilerinizi kesin. FETÖ ile ilişkilerinizi kesin. Gelin Cumhuriyet deyip şu adamlara karşı mücadele verelim. Sonra size operasyon geldiğinde bizim desteğimizi beklemeyin. Destek vermeyin sizin bu namussuzluklarına karşı. Kaç kere söyledik Serkan abi? 50 milyon kere söyledik. Artık iş işten geçti. Geçmiş olsun Cumhuriyet Halk Partisi. Geçmiş olsun. Kayyumda da haklılar. Evet para trafikleri şunlar bunlar. Kayyum atanırsa yani kurultayı iptal edirse haklılar kardeşim sesinizi çıkartmayın bağırmayın çağırmayın. Yani lütfen rica ediyorum. İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne yapılan operasyonda da kirliliklerle dolu bir durum var. Haklılar kardeşim bırakın ya. Ya bırakın şimdi ses çıkartmanın bir anlamı yok. Biz size bağırdığımızda, şunu söylediğimizde Kılıçdaroğlu bu parti operasyon çekiyor, İmamoğlu çekiyor, Özgür Özel çekiyor. Bunları al aşağı edin. Bak bunu yapmadınız. Bugüne kadar Cumhuriyet Halk Partisini bu kirliliklerle, o içindeki o 200 kişinin yaptığı kirliliklerle bıraktınız. Herkesi günaha aldınız. Arkadaşlarımız, akrabalarımız belediyeye işe girdi. Canım rahatlayalım artık falan filan dediniz ve sessiz kaldınız. Bir telefona bir kripto paraya bir başka bir şey onurunuzu sattınız. Sonra taban da şu anda geliyor garibim e eylem biri. Bilmiyor o taban. Taban şu an sokakta keşke bizi izlese de kardeşim seni kandıran onlar. Suç ortada, gerçek ortada. Cumhuriyet Halk Partisi'nin şu an eylem yapan bütün o namuslu insanları bilmiyor bu gerçeği ama öğrensin anlatıyoruz.